Kız kardeşim yanımda. Abisine karşı geliyor, yarışmak istiyor. Onda da motor var, NK'sı var. Şimdi şöyle bir iddia koyduk. Şu an o bilmiyor, şimdi söylüyorum. Hazır. Annem evde çamaşırları yıkamış. Kaybeden herkesin kıyafetini düren.
Hayır.
Ya evet. Bak.
250'lik benimki.
Tamam, benimki 200'lük. Yürek lazım, yürek.
Sen böyle dediğine göre çok o zaman çamaşır.
Mesela
<laughs> Kaybettim ya.
3 dedi, ben sana dur vites 2'de ya da 3'te başlayak diye diyecektim. Sen direkt yarıştayız zannettin, bastın gittin böyle. Hayır, beklemedin sen.
Hayır, sen kornayı çaldın ama.
Kabul etmiyorum şimdi.
Hayır.
Şimdi.
Kazandım.
Kornayı çaldım ama ben bilerek geriden niye başlayayım? Ben sana diyecektim ki 2 ya da 3. viteste o zaman başlıyor.
Ya ne alakası var?
Senin kaçıncı vites? Düdüğü orada çaldım ama şey için vites 3'e at ya da 2'ye at diye.
Geçtim. Daha nereye kadar gideceğiz?
Abi benim motordan kesiciye git.
Ya sen haksızlık yapıyorsun ya.
Tamam abi, ben seninle yarış falan yapmıyorum. Abi ben seninle yarış falan yapmayacağım. Kıyafetleri de durmuyorum.
Düreceğim.
Hayır.
Düreceğim.